Deliye dönün. Ruhumun derinliklerine insen, iniltiler içinde sesler duyacaksın. Bedenim tutsak, canım sıkkın, içimi görsen halimi acıyacaksın. Sevmek nedir bilirim, sevmeyen aşktan ne anlar hiç anlayamadım. Bir de ahkam keserler deliye dönün diye söylenmelerine kızarım. E zaten meczup olmak böyle bir şey değil miydi? Sahi bu devirde kim gerçekten aşıktı? Sevenler ruhlarına teslim ederlerdi. Şimdikiler dünyaya meyletti, terk etti ve bıraktı. Derdi dünyalının dünya kadar derdi olur. Sözü kamyon arkası sözü veyahut da sosyal medya sözü gibi dursa da derine indiğimiz zaman acı tablolarla karşı karşıya geliyoruz. Neyi sevdiğimizi bilmiyoruz, nasıl seveceğimizi dahi anlayamamış insan yığınıyla duruyoruz. Her şeyi yağmaladığımız yetmiyor. Aşkı, sevgiyi ve şefkati